Uzun zamandan beri içerik yükleyemiyorum. Bu pandemi yoğun bakım sürecinden sonra biraz motivasyon düşüklüğü oldu. Fakat sizi hiç unutmuş değilim. Sizlerle beraber olmanın hazzını, zevkini hala damağımda yaşıyorum ve taşıyorum yani onu söyleyeyim. Ama bu değişik bir deneyim oldu. Buna rağmen hayat devam ediyor. Umarım herkes sağlık, sıhhat, afiyet ve her şey yolundadır. Bu vesileyle kısa bu yayın olacak ya da herkese mutluluk diliyorum. Sosyal mesafe, hijyen kuralları. Evet, bunlara dikkat etmeye devam edeceğiz. Hayat bizim. Spor, dengeli beslenme çok önemli. Hem bedensel sağlığımızı hem ruhsal sağlığımızı ne yapmamız lazım? Korumamız, hatta beslememiz lazım. Hem sevdiklerimize hem de kendimize faydalı olmamız için bu kesinlikle şart. Bu kısa sohbetten, hasbihalden sonra herkese mutluluklar dilerim. Tekrar daha içerikli, içeriği daha böyle dolu yayınlarda buluşmak üzere. Özlemiştim. Ondan tekrar bir yayın yapayım dedim. Selamlar.